Evet. Herkese merhabalar. Gördüğüm kişiler, yani acaba ben de bir gün uzaya gidebilir miyim? Belki ben de bir gün NASA'da çalışabilir miyim? O zamandan sonra e, tek hayalim e, ona doğru hedef alaraktan çalışmalara başlamak oldu. En çok değer verdiğim dersler tamamen fizik, matematik, bilim dersleri en çok hoşuma giden konulardı. Uzun seneler o konuları ağırlıklı büyük bir zevkle eğitim aldım. Öğrenebileceğim kadar her şeyleri öğrendim. Hem de üniversitelerde eğitim alaraktan uzun bir süre çalışmaya devam ettim. Ama tek bildiğim şey, e, özellikle üniversite hayatında çok çok e, fazla şekilde çalışmış olmamdır. Hayatımda bir gün birdenbire inanamadım. Yani benim çocukluğumdan beri hayal kurduğum bir yer. Acaba dedim, artık bu bana böyle bir fırsat olur mu olamaz mı derken NASA'dan bana iş teklifi geldi. Ve çok büyük bir heyecanla kabul ettim.
Atölyemizde yapmış olduğumuz çalışmaları e, kreşlerimizden gelen öğrencilerimize, çocuk atölyelerimizden gelen öğrencilerimize paylaşımda bulunduk. E, atölye önümüzde e, yaptığımız etkinlikte birçok projemizi burada paylaştık. Aynı zamanda etkinlik sonunda e, NASA'da görev yapan Pınar Hanım bizimle birlikte e, çocuklarımızın hayallerine ortak oldular. E, bu etkinliğe ortalama e, üç yüz elliye yakın öğrenci katıldı. Atölyemizde eğitim alan e, elliye yakın öğrenci projelerini bu katılan çocuklarla paylaştı.